Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan Bahar ve bugün de e, size çok önemli bir şey buldum, icat ettim diyelim. E, zemzem parfümlerini biliyorsunuz. Güzel kokmak için, kızların ilgisini çekmek için kullanıyorduk. Bu sefer zemzem gazı çıkardım, icat ettim. Nasıl olduğunu, yapımını falan size göstereceğim. E, şu an elimde tuttuğum şu bardak içerisindeki su zemzem suyu. Hani bütün videolarda dediniz ki aga bu çocuk zemzem suyunu nereden buluyor? Yeniden sizin için milyon dolarlık bir suyu ben getirttim. Gözünüz kaldı mı? Gözünüzü gitti. Videoyu da kapayalım gidelim amına koyayım. Ya bu arkadaşım gözün kaldı diyeceğim, sen bu videoyu biraz bu akşam mı izleyeceksin, sabah mı izleyeceksin? Daha yüklemedim, nasıl bir göz amına koyayım ya. Yerim yalasam aga, boşuna gitti milyon dolarlık. Her neyse. Zaten onu kullanmayacaktım. Ee, siz evinizde bulmazsınız diye onu kullanmayacaktım. Canınız çekmesin diye. Bildiğiniz su kullanacağım. Gördüğünüz gibi içebiliyorum. <laughs> Ne tuhaf değil, su içiyorum. İşte şöyle bir kap alıyoruz elimize. Zemzem gazı yazacak. Bu yazmazsa zaten yapmayın bu deneyi. Ve şöyle hemen göstereyim. Boş olmasına dikkat edin bu kabın. Tak doldurduk. Ezan okunuyor. İşte. Bu da şey kanıt. Şöyle göstereyim. Bir köpüklenme oldu bunda. Çünkü zemzem var. Yok. Dur dur dur. Şundan da katmamız lazım. Çünkü hani bunu sıkacağımız kişi dinsiz, imansızsa ona sıktığın an içi temizlenecek. Her yeri temizlenecek aga. Diyecek imanlıyım ben artık. Şimdi bir deneme yapalım. Çalkaladık. Bir deneme yapalım gördüğünüz gibi. Zemzem gazımız hazır. Bu kadar basit bir yapımı var. Şimdi ben diyelim. Ve bu bir şey değildir yani. Ee, canlandırma falan değildir. Yani bunu yapacağım. Şimdi ben diyelim, hani değilim de. Diyelim ateistim. Şimdi bakalım. Of ya, Allah diye bir şey yok ki bence ya. Yoktur bence diyorum. Oyunculuğumu yaparak ve biri geldi. Dur kolum. Biri geldi durduk yerde, işte yalnızlık. <laughs> Hani videoyu çekerken kamerayı tutan bile yok.
Her neyse. Biri geldi. Bakın. Of Allah var. Allah var. Allah var. Ezan okunuyordu zaten tam üstüne. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Evinizde deneyin ya da yok lan ne deneyeceğiz? Satıyorum ben bunu. Bunu alın. Gelin alın. Ee, artık sık sık video yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, ve şöyle yorum çok alıyorum. Onun da açıklamasını yapayım. Ben dinle dalga hiçbir zaman geçmedim. Geçmem. Sadece geçmedim. Geç.